CUDA Kids. Hey, hadi alfabeyi birlikte öğrenelim. Hazır mısın? Başlıyoruz. A, A, A sesini öğreniyorum. Ayı, ayı, arı, arı, armut, armut, ayakkabı, ayakkabı, ağaç, ağaç, askı, askı, B, B, B sesini öğreniyorum. Balık, balık, biber, biber, bulut, bulut, bayrak, bayrak, boya kalemi, boya kalemi, böğürtlen, böğürtlen, C, C, C sesini öğreniyorum. Ceviz, ceviz, ceket, ceket, civciv, civciv, cüzdan, cüzdan, cetvel, cetvel, cami, cami, Ç, ç, ç sesini öğreniyorum. Çiçek, çiçek, çilek, çilek, çocuk, çocuk, çay, çay, Çimen, çimen. Çatal, çatal. D, D, D sesini öğreniyorum. Deniz, deniz. Domates, domates. Defter, defter. Düğme, düğme. Dil, dil. Dünya, dünya. E, E, E sesini öğreniyorum. Eşek, eşek. Erik, erik. Elek, elek. Et, et. Ev, ev. El, el. F, F, F sesini öğreniyorum. Fil, fil. Fener, fener. Fincan, fincan. Fındık, fındık. Fıstık, fıstık. Fare, fare. G, G, G sesini öğreniyorum. Gergedan, gergedan. Güneş, güneş. Gemi, gemi. Göz, göz. Greyfurt, greyfurt. Goril, goril. Ü, ü, ü sesini öğreniyorum.
Ağaç, ağaç. Ağrı, ağrı. İğde, iğde. Yağmur, yağmur. Kurbağa, kurbağa. Boğa, boğa. Sesini öğreniyorum. Halı, halı. Havuç, havuç. Horoz, horoz. Hortum, hortum. Hurma, hurma. Hastane, hastane.
CUDA Kids'e abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.